Bornova'da bal hasadı heyecanı yaşandı. İduğ, arıcılara verdiğimiz destek sürecek dedi. Bornova Belediyesi'nin yerelde kalkınma anlayışıyla başlattığı arıcılık eğitimine katılanlar bal hasatlarını yapmanın mutluluğunu yaşadı. Kursiyerler aldıkları teorik ve pratik eğitimi tamamladı, belediye tarafından hediye edilen kovanlarında ürettikleri balın sağımını gerçekleştirdi. Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ, arıcılığa verilen desteğin devam edeceğinden bahsetti.
Yılda dört, üç ayda bir e, kurs vermeyi planladığımız bir iki bin yirmi yılıydı. Ancak pandemi buna çok müsaade etmedi. bir Aralık tarihinden itibaren tekrar kurslarımız devam edecek. Biliyorsunuz ki kovan ve bir takım e, ihtiyaçların tamamını Bornova Belediyesi olarak biz e, kursiyerlere hediye ediyoruz. Arıcılığın geliştirilmesi için Bornova Belediyesi, yerel yönetimler elinden gelen tüm çalışmayı e, yapıyor. Yapmaya da devam edeceğiz.
Kursiyerlerden Fuat Akgün, Bornova Belediyesi'ne teşekkürlerini iletti.
Bu Bornova Belediyesi'nin bu yaptığı e, girişimden dolayı memnunuz. En azından bir e, arı yetiştirmekle, e, bal üretmekle, e, arının ürünlerini e, temin etmek yerine kendimiz üretmemizi e, sağladığı için Bornova Belediyesi'ne teşekkür ederiz.